İşten geldiğim için çok mutlu. <laughs> Ama benim üstümü değiştirmem lazım. Sen hiç üstünü değiştiriyor musun? Resmen ayağıma sarılıyor. İşten gelmemi çok az umursayan birisi. Çok az umursuyor. Mesuş. Bugün size bayılma taklidi yapacağım. Yapacağım. Bir de salatalıktan korkuyor musunuz diye bakacağım. Gerçekten salatalıktan korkuyorlar mı? Bir de hani tarakla tırt tırt yapınca tırt tırt neymişse. Gerçekten mideniz bulanıyor mu? Deneyelim. Şimdi ikisini ayrı ayrı denemek istiyorum. Çünkü birbirlerinden görüp de anlamasınlar neyin ne olduğunu. Elimde bir tane salatalık var. Büyük de bir salatalık. Kapının önünde geziyor şu an. Nedense büyük olması daha korkunç olabileceği anlamına geldi bende. Böyle bir şey yok ama yani. Kapının önünde bağırıyor şu an. Ne güzel yatıyordu az önce. Arkasından çaktırmadan koyacaktım. Bakalım yapabilecek miyim? Niye geldiniz? Yatıyordunuz. Şimdi ben burada uzanıyormuş ve umursamıyormuş taklidi yapıyorum. Unutsunlar, bir yerlere otursunlar da arkalarına koyayım diye. Cebimde salatalık var. Mesude'nin gözleri felfecir okuyor abi ya. Ben seni nasıl şakalayabilirim ki? Salatalığı buraya koyacağım. İşte salatalık. Çekip burada ve haberi yok. Yer mi ya Anadolu çocuğu? Yer mi ya bu sokak çocuğu bunu? Az kalsın salatalığı dövüyordu. Mesuş ya çok tatlı yatıyorsun. Sana bu şakayı yapmak isteyip istemediğimden emin değilim o yüzden ya. Şimdi diyorum ki şöyle arkasına bir bırakayım usulca. Bakayım ne tepki verecek. Sen niye böyle mal mal yerlerde oturuyorsun ya? Bir de nereye bakıyorsun ki yani oraya oturup? Nereye bakıyorsun yani şu an? Mesuş, arkanda kocaman bir salatalık var. Henüz görmedin. Karanlık mı ya acaba? Arkasını dönüp bakmadığı için şununla kandırmaya çalışacağım.
Gerçekten hiç umurunda olmadı. Yer mi ya bizim sokak çocukları bu numaraları? Hoşuna gidiyor. Sana bir kez daha denedim. Tam arkanda. Kuyruğun gibi duruyor. Korkmadınız. Tarak konusu. Bakalım mideniz bulanıyor mu? Ben Chucky'nin umurunda olacağını düşünmüyorum ama Mesude belki birazcık takabilir bu meseleyi. Gördüğüm videolarda genelde cins kediler yapıyordu. Mesude de yarı cins sayılır. Yarı cins. Sonra da size bayılma taklidi yapacağım. Bulduğum tarağa bakın, ne kadar dümdüz tarak bir tarak. Bu, bu tarak işte. Mesela bir yapay zekaya bana bir tarak çiz desen sana bunu çizerdi. En basic tarak evimde neden var? Bu ışık patlıyor. Mesude ışık patlamasını sevmez. Mesuş deniyorum, umarım kusmazsın buralara. Sanki bir ağzını büzüştürdü yapacaktı ama ya senin yanında neden bu var? Ya bu sokak çocukları bu numaraları yemiyor ya. Yok ya. <laughs> Hiç umurumda olmadı. Bunlar zırva ya galiba. Mesuş. Aşkım kandırıyorlar mı ya insanları? Kediler bunlardan korkuyor diye. Ama ben videolarını gördüm. Korkan kediler var. Mesude hiçbir şeyden korkmaz. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum. Bu patileri... Ağlaya ağlaya geldi oradan. Bana da yapın. Gel gel sana da yapayım gel. Bak. Oo.
Gerçekten hiç umurunda olmadı ya. Gel saçlarını tarayayım bari. Her zamanki gibi mi? Yanları alıyorum, üstler kalıyor değil mi? Tamamdır. Tarağı yemezsin değil mi? Tarağı yiyecektin. Sen neden sürekli peçetelikle aynı karede denk geliyorsun ya böyle? Ama Mesude sinirden ısırıyor ama Chucky yiyecekti. Tarak konusu da gerçek değilmiş. Yani en azından bizimkilerde. Geliyorum Mesude'yi severek bir anda a a a Yarım saattir burada yatıyorum. Hiç gelmedin mi lan? Tam ben böyle bayılmışım. Bir seni severken bir anda bayıldım. Böyle kolum falan da üstünde kaldı. Bakayım ne yapacağım. Şimdi de Mesude'yi severken bayıldım. Bakalım Mesude ne yapacak? Aa! Bu oyun bitti. Chucky tuvaletini yapıyor. Chucky çok korktu ben bayıldım diye herhalde altına yapıyor. Tuvaletini mi yapıyor yoksa evde şantiye mi var belli değil.
Oyun oynandığı için Chucky hızlı hızlı tuvaletini yapıp gelmeye çalışıyor. Hiç mahremiyet kalmadı ya burada. Tuvalet, yatak. Lütfen ellerini yıka. Aferin temiz çocuğum benim. Bak tuvaletten çıktı, ellerini yıkıyor. Öğretmenim, Mesude parmak kaldırıyor. Bir diyeceği var. Saat ikiye on bir geçiyor ya. Of, abone olun ya.